Beypiliç Boluspor yeni sezon hazırlıklarını yaptığı antrenmanlarla devam etti. Kulüp tesislerinde çalışmalarını günde çift antrenman yaparak sürdüren Kırmızı Beyazlı ekip Teknik Direktör Reha Erginer gözetiminde antrenman yaptı.
Geçen Hakkı'yı gördüm şeyde. Maçta. Baba yorgun.
Isınma koşusuyla antrenmanına başlayan Boluspor yaklaşık 1,5 saat süren antrenmanını dayanıklılık ve mobilizasyon çalışmasıyla tamamladı.
Evet. Beyler sol yapmadan. Evet arkada. İçten arkaya aldım. Aynen bravo.